Halılarımız. Bunlar yirmi beşe yüz ebatlı ürünlerdir değerli arkadaşlar. Bakın şöyle rabıta parke şeklindedir. Işığa karşı değişik açılardan da alıyorum. Gördüğünüz gibi tabanı bütümen tabanlıdır. Bunlar akan renklerdir. Genelde çok iyi giden renklerdir. Yurt dışından ithal ediyoruz. Direkt toptan satıyoruz arkadaşlar. Az miktarları çok karşılayamıyoruz ama toplu alımlarda gerekli yardımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi renklerimiz bunlar. Şöyle ışığı arkamıza alarak bu renklerden birini seçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Böyle ürünler. Saygılar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.